Şimdi ilk adayımızın hikayesini beraber izleyelim.
Merhaba, benim adım Aykut Taşan. Dört kişilik çekirdek bir aileyiz. Çocukluğumda folklor oynamayı çok istiyordum. Ana sınıfında böyle bir fırsatım oldu. beş yıl folklor oynadım ve bu beş yıl içinde ekip başı olarak sonlandırdım. Üniversite ne okuyacağımı lise çağında karar verdim. Bu da geleceğe mesleği olarak dış ticaret alanında kendimi geliştirmek istedim. Üniversiteye ilk girdikten sonra e, filmlerde de gördüğüm Amerika'yı hayal ediyordum, merak ediyordum. iki bin on bir yılında gitme fırsatım oldu. Yaklaşık yüz gün West Virginia eyaletinde kaldım. O yüz gün içinde hem çalıştım hem Amerika'yı görme fırsatım oldu. Daha sonra bir kişiyle tanıştım orada. Dedi ki eğer dedi gökkuşağını görmek istiyorsan dedi yağmurun altında ıslanmasını bileceksin dedi. Bu söz benim için çok önemli ve ilerideki ideolojimi şekillendirdi ve hayata bakış açım değişti.